Merhaba, iyi haftalar. Türk Traktör günlük grafik e, yukarı doğru momentum hızlıca devam ediyor. iki yüz lira bandını geçen hafta e, izliyorduk. Videosunu çekmiştim. iki yüz lira kırıldı. iki yüz yirmiye gayet hızlı momentumlu geldi. Orası bir direnç. E, pazartesi için takip edilir. iki yüz yirmi arkasından iki yüz otuz, yani iki yüz otuzu aslında hiç almayıp iki yüz otuz altıya da bakılabilir. Onu da söyleyeyim. Onu biraz genişletelim biz ya. Şu alanı da ikiye bölmüş oluruz. iki yüz otuz altı ve iki yüz elli yedi, yani burada tabii mesele iki yüz elli yedinin üstüne çıkmak, en yüksek fiyatlamayı yapmak. Onu yaparsanız piyasanın daha da yukarıda bir hedefi olduğunu söylenir. Çok rahatlıkla yeni bir tepe yaparsa işi oraya doğru devam ediyor Türk Traktör'de. iki yüz lira takip edilir aşağıda. iki yüz lira kırılmadıkça bir satış e, momentumunun arttığını söylemek mümkün olmaz. E, teknik anlamda. O yüzden iki yüz lira desteği sürdükçe korkacak pek bir şey yoktur. E, yani bir gevşeme olur mu bilmiyorum. Eğer bir düzeltme olursa, bir gevşeme olursa o alan kırılmamalı. E, orası kırılırsa o momentum biraz daha sakatlanır. R S I, şey özür dilerim. Hacimler baktığınız zaman e, gayet pozitif. Alıcılar hala piyasaya hakimler, istekliler. E, yetmiş dokuz R S I'ye gelmiş. R S I biraz tabii sıcak bir bölge. Yani yetmiş dokuzlar seksenler ama içinde bulunduğunuz ortama da bakmanız lazım böyle durumlarda. Şu anda borsa e, o doksan R S I'yi bile taşıyan senetler var. Yani ona göre bu gelir demiyorum. doksan R S I'ye kadar satılmadan gelir demiyorum ama neticede e, şu an böyle konjonktürel olarak borsada seksen beşin üstüne e, doksanlara yakın R S I'ler kaldırılabiliyor. Ona göre bir strateji kurabilirsiniz. E, doksanın üstüne pek R S I kaldıramamış Türk Traktörü. Tabii rekoru kırılabilir mi? E, Tofaş falan kırdı. Koç Holding kırdı. Sabancı kırdı. Niye olmasın? O da olabilir. O yüzden destek çalıştıkça bir sorun yok. M A C D'ye baktığınız zaman o da momentumun e, artarak devam ettiğini bize gösteriyor. E, Türk Traktör için çok bunun dışında söylenebilecek e, başka bir şey yok. Önce iki yüz elli yedi iki yüz altmışı geçmemiz lazım. Yani önümüzdeki hafta oralara yaklaşırsa, umarım yaklaşır. E, artık biraz daha üstüne bakmaya başlarız. Herkese iyi haftalar.